Saçlarını ıslatan sessiz bir yağmurdu.
Sen benim en büyük mucizemsin.
Ciritçi Abdullah'ın ömür yükü var içinde.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde amcaoğullarının yangından sonra toparlanması uzun sürecekken Abdullah amcanın yardımı ve nasihatleriyle hızlı bir şekilde toparlanacaklardır. Tüm bunlar olurken Asuman ile Ramazan'da evlenemeyeceklerdir. Meryem'in Rıfat'a yaptığı ayıp herkesi kötü etkiledi çünkü. Rıfat ise bir daha Meryem'i görmek istemeyecektir. Meryem'in yaptığı nankörlük yüzünden kasaba halkı Meryem'e düşman olacaktır. Kasaba ve diğer yakınlarının davranışları sayesinde Meryem hatasının farkına varacaktır. Rıfat'a geri dönmeye çalışacaktır. Ama artık iş işten geçmiş olacaktır ve Rıfat artık Meryem'i hiçbir şekilde istemeyecektir. Yeni bölümde Rıfat'ın ya da Meryem'in kasabadan ayrılma ihtimali olabilir. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gönül Dağı dizimizi TRT1 ekranlarından izleyebilirsiniz.